Yukarıda kaymak isteyince biz de dedik ki eşimle kızımla, kız eşimle konuştuk. Biz çıkalım dedi sen geri dönersin dedi. İki gün sonra da gelir bizi alırsın dedi. Bu şekilde yerimizi ayarladık. Yerimizi onlarla birlikte aşağı inip kayak hocamızı ayarladık. Kayak hocamız 11'de değil 12'de müsaitti. Bize bir saat kazanmış oldu kızımla çocuğumu. En son orada oturup sohbetle şansını yakaladım. Oturduk, çayımızı, kahvemizi içtik. Ondan sonra kayak saati yaklaşınca indik aşağı. Kayak dolaplarını tutmuştum zaten. Kayak eşyalarını da aşağı kayak eşyalarını da yerleştirmiştim. Kayak saati yaklaşınca 11.30 gibi aşağı indik. Ben onları giydirdim. Çünkü bot bağlamalarını işte ee, kayak bağlamalarını falan onlar bilmiyordu. Hep ben bağlardım. Ben giydir, soyulardım. Ee, nasıl bağlayacak, nasıl edeceklerini öğrettim ben yokken. Ondan sonra oradan çıktım. Kızımı kayak hocasına Ahmet Bey'e teslim ettim. Eşimin de kaskını takıp öptüm. Kızımı öptüm. Oradan uğurladım. Bekledim kapıdan da çıktıktan sonra. Biraz te, te, temkinliyizdir biz aile olarak. Eee kızım Ahmet hocasıyla birlikte bir tarafa geçti. Hazırlıklarını yaptılar. Eşim bordunu bağladı. Kaydı gittiğini gördüm. 20 saniye sonra Ahmet hocayla kızım da kaydı gittiler. En son görüşüm orada. Akşam işte eve döndükten sonra e, eşimle telefonlaştık, konuştuk. Ne yaptınız, ne ettiniz, işte, gün işte gibi. Ondan sonra akşam yatmadan önce de kızım en son 11.43'te iyi geceler babacım diye mesaj yapmıştı. Karşılıklı mesajlaşmamız oldu. İyi geceler hatta kendi jargonuyla iyi geceler babacım diye uzatarak şey yapmıştı. Vicdansızlık, cinayet. Zaten ben bunu ikiye ay ayırıyorum kendi içimde. Bir, ihmaller zinciri var. Bir de hatalar zinciri var. Hatalar zincirinin en önemlisi ne yazık ki zamanında oradaki insanları uyarmadan prestijimiz bozulur diyerek kendi çabalarıyla söndürmesiyle söndürme çalışmayla ve yangını zapt edemeliyle zamanda uyarmadıkları için ama kendi ailelerini zamanda uyardıkları için çizik bile almadan çıkmalarından dolayı buna ben cinayet diyorum. Başka hiçbir şey diyemiyorum. Hatta bir üst seviyeye taşı ya yani bir üst seviye diyor, bence şu 78 kişi oluyor. Bir kişi iki kişi cinayet olabilir de 78 kişi katliam oluyor. Zannediyorum bu Kartalkaya katliamı olarak tarihe geçer. Aynen. Ee, elektrikleri kesince, yangın çıkınca oda kapılarının enerjileri de kesilmiş. Odada kilitli kalanlar da kalmış. İçindeki yedek bataryalar çünkü bitenler varmış. İçeride kilitli kalanlar da kalmış. Neresinden tutsanız elinizde kalan bir durumdayız. Şikayetçi olacak mısınız? İlk günden itibaren şirket ve şahsi avukatlarımız zaten savcılara baş şikayet başvurusunda bulundu. Diğer görgü şahitlerinden öğrendiğimiz zaten ortalama iki civarı. Artı eksi belki 20 dakikalar vardı. Artısı yoktur. Eksi 20 dakika olabilir. Hatta az önce duyduğuma göre dediğim otel çalışanlarından biriyle denk düştüm. O anlattı. Abi dedi kapılara vurduk kendimizi zor attık dedi. Eee... Yangında, onun da söylediğine göre iki civarı çıkmış. Yani yaklaşık itfaiye ihbar saati üç otuz, bir buçuk saat beklemiştik. Ne yazık ki. Önce kendileri söndürmeye kalkmışlar. Sonra zapt edememişler. Yani bu duyum onu bilmiyorum. Araçları kurtarmışlar. Ama kimse... Kendi evet. Yani kendi araçlarım artık. Ya, otoparktaki araçlarım. O kadarını bilemiyorum. Ya, Ama eee... Netice itibariyle orada o anda bulunan çalışan, oradan kurtulanlardan bir tanesi de şans eseri denk düştük. Söylediği alevler yakıyordu. Kendimizi zor kurtardık. Bu yangın iki civarı çıktı. Ve enerji kesildiği için yedek bataryaları da biten odaların, kapı kilitlerindeki yedek batarya biten odalar içeride kalanlarda oldu. Kapıyı da kırılmadı, yapılamadı gibi Birçok beyanlarda bulundu. Zaten hepsi çıkacaktır tahmin ediyorum. Ceren'in babası. Lekin dedesi. Siz en son ne zaman görüştünüz? O akşam. Akşam 8 civarında telefonla konuştuk. Yeme yiyorlardı, yemek yiyorlardı. Yani afiyet olsun dedik. Son görüşmemiz o oldu. Biz Bodrum'da yaşıyoruz. Ertesi sabah biz televizyondan öğrendik ve fırladık geldik. Tabi ümitlendik. Sor, sorduğumda bana yoldan da yoklar dediler. Odada yoklar deyince ümitlendim. Acaba kurtuldular mı? İşte yaralı mı şu mu bu diye bayağı ümitli olarak geldik. Ama zaten çocuklar okul şey evin odasından hiç çıkamamışlar. Zehirlenmişler. Sebebi hikmeti şu. yangın üç buçuk falan değil. Yangın 2. Iki, 2 iki, iki beş gibi çıkmış. Ama sahipleri kendilerini 12. kattan bütün çoluğunu, çocuğunu, torununu, torbasını kurtarmışlar. Diğer katları ihmal etmişler, insanı ihmal etmişler. Malları kurtarmaya çalışmışlar. Bütün zaten hazmedemediğimiz, sabredemediğimiz, kabullenemediğimiz şey bu. Yani imaj silinir düşüncesiyle bu cehaletin en büyüğü. Orada yaşayan, o otelde yaşayan kaç kişi varsa siz size onlar canını emanet ediyor. Siz bu canları öncelikle yangın çıkabilir. Yangın çıkmaz diye bir şey yok. Hatadan Sadece. çıkar ama bunun telafisi var. Koskoca otelin yangınla ilgili, uyandırma ile ilgili, diğer yapılması gerekenle ilgili hiçbir Tedbiğe. tedbirleri almamışlar. Yazıktır. Bu ne yaptı? Bu Türkiye'ye yalnız kendilerine değil, yalnız insanlara değil, Türkiye'nin imajını sildiler. Yani Avrupa okumadım takip etmiyorum ama Avrupa basınında Türkiye'ye turizm olarak büyük bir darbe vuruldu bu olay darbe vurdu. O kadar cana mal oldu. Bir de sömestr tatili başarılı çocukların dinlenmek amacıyla gittikleri yer. Benim kızım benim torunum. Fen lisesinde okuyordu. Dereceyle gitti. Çok başarılıydı. 99 ortalaması vardı. Gelecek vaat ediyordu. Ama benden aldılar kızımı aldılar, torunumu aldılar. Katil diyorum ben onlara katil. Kabul edemiyorum, yanıyorum ben yanıyorum. Ben yangınımı kim söndürecek? Ben, yanıyorum. Bir haftadan beri ben uyku yok, dur, durak yok, Uy, uyuyamıyoruz yani. Sorun, sorunlar kimse cezasını çeksin. Hiç cezasız kalmasınlar. Bu bu Türkiye'ye vurulan bir darbedir. Türkiye'nin imajını sıfırlamışlardır. Ama en büyük sorumluluk da bu otelin sahiplerinde. Bunlara cani mi denir, katil mi denir, hukukta nasıl tarif edilir bilmiyorum ama bunların hiçbirisi de cezasız kalmamalı. Ceren Yaman Doğan ve Dalim Doğan kardeşlerimize Cenab-ı Hak rahmetiyle muamele eylesin inşallah. Yaşınları olmak üzere Akrabaları, kardeşleri, yakınlarına, hepsine. Allah-u Ekber.